Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size bugün çiğ köfte yapacağım arkadaşlar. Evde nasıl lezzetli ve daha sağlıklı bir şekilde çiğ köfte yenir hep birlikte göreceğiz. Hatta sunumuyla da çok güzel olacak. Sushi çiğ köftesi yapacağız. Şimdiden yapmaya başlayalım. Şöyle 3 su bardağı ince esmer bulgur.
2,5 su bardağına yakın kaynar su.
Ve içerisine bir kaşık tuz. Şöyle yine siz bakarsınız, ilave de edebilirsiniz sonra. Şöyle karıştıralım ve bunu demlemeye bırakalım. Biraz geniş bir kap tercih ettim. Çünkü yoğurma işlemi yapacağız. Bunda en son. Size biraz büyük gelebilir. Şimdi bunu ağzını kapatalım, demlemeye bırakalım. Şöyle 2 büyük soğan ekleyeceğim. Bunu çok ince bir şekilde robottan geçireceğim. Eğer robotunuz yoksa önemli değil, rendeden geçirmeniz yeterli. Şöyle de 3 diş sarımsak ekleyeceğim. Bunu hemen çok ince bir şekilde doğralım. Yine suyunu da sıkacağım ben arkadaşlar. Siz eğer çok rahatsız ediyorsa yıkayıp süzüp tekrar o şekilde içerisine koyabilirsiniz. Ama beni rahatsız etmiyor. Ben soğan ve sarımsak tadını seviyorum. Sadece birazcık suyunu sıkacağım sulandırmaması için. Yine içerisine yaz mevsimindeyseniz bir büyük domates, yani kabuğu soyulmuş rendesi ya da böyle kıştaysanız konserveleriniz varsa şöyle içerisine ekleyip şey yapabilirsiniz. Robottan geçirebilirsiniz. Yoksa rende kullanın arkadaşlar. Ben şimdi hemen bunu çırpayım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer önemli malzemelerimizi aktaracağız. Yalnız bu malzeme, hani baharatları sizin zevkinize kalmış. Acılığı ya da daha acısı olması artık sizin zevkinize kalmış. Ben kendi hani zevkime göre yapacağım, öyle söyleyeyim. Şimdi domates normalde çoğu çiğ köftelerde göremezsiniz ama ben bir ustadan domates suyunun çok lezzetli olduğunu söylemişti. Onun için domates suyu mutlaka katıyorum. Şöyle 2 kaşık dolu dolu biber salçası. Şöyle Şöyle 3 kaşık da bol bol domates salçası. Maalesef bunda salça çok önemli. Şöyle. Tabii siz hani salça çok sevmiyorsanız da bir kaşık falan eksik katabilirsiniz. Şöyle sıvı yağ, 1 su bardağı sıvı yağ. Biraz bunda bonkör olmak zorundayız çünkü lezzetli olması için bu gerekiyor. Şöyle bir limon rendesi. Şöyle bir limon rendesi. Şöyle 3 yemek kaşığı nar ekşisi. Yine bu sizin arzunuza da bağlı bir şey. Ama ben çok yakıştırıyorum. Şimdi yine bir ustadan ben bunun içerisine köfte baharatının çok yakıştığını söylemişti. Ben şöyle bir tatlı kaşığı köfte baharatı katacağım. Çünkü ben de öyle düşünüyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Şöyle tatlı toz biber bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı yine pul biber. Siz acıda yine toz varsa katabilirsiniz. Ben çok tercih etmiyorum. Yine şöyle 2 kaşık tatlı kaşığı ben isot ekleyeceğim. Benim oğlum çok seviyor çiğ köfteyi. Onun için de yapıyorum zaten biraz da. 2 katıyorum ama siz acı seviyorsanız 2 çorba kaşığı katmanızı tavsiye ederim. Daha lezzetli oluyor. Köfte baharatını da kattık. Şu anda bir de karabiber katalım. Bir tatlı kaşığı şöyle. Yine çok katmak istemiyorum ben. Nar ekşisi şu ana kadar evet bir eksiğimiz yok. O kadar baharat olunca kafamız karışabilir.
Bir tatlı kaşığı kimyon. Burada unutmuşum, sonradan ekledim.
Evet, karıştırdım ben arkadaşlar. İçerisine bunu dipnot geçmek istiyorum. Normalde tariflerde fındık yok ya da ceviz göremezsiniz ama şöyle goz bir bardak fındık ya da ceviz. Özellikle ceviziniz varsa mutlaka kullanın. Bunu neden buldunuz diye sorarsanız ceviz kabuğu gelmişti. Hazır çok sevdiğim çiğ köfte yerken ağzıma <laughs> ceviz kabuğu gelmişti ve anladım ki içerisine ceviz katıyorlar ve bence çok lezzetli oluyor. Eğer ceviziniz yoksa da şöyle fındık da katabilirsiniz arzuya göre. Önemli değil. Evet arkadaşlar, şöyle karıştırdım gördüğünüz gibi. Şöyle hemen içerisine ekliyorum. Bunu şimdi blenderdan geçireceğim biraz. Sonra elimle yoğuracağım. Bir de çiğ köfteyi yaparken mesela sabah servis yapacaksanız gündüz akşamdan yapın. Eğer akşamdan yapacaksanız bunu gündüz sabah kalktığınızda yapın. Mutlaka 2-3 saat en az, en az bir şekilde bence bekletin. Tadının daha farklı, daha güzel olduğunu ve oturmuş olduğunu göreceksiniz. Hatta hani beklettikten sonra servis öncesi tekrar bir yoğurma işlemi yapın. Ne kadar yoğurursanız o kadar tatlı oluyor. Şimdi bunu bu şekilde bir karıştıralım. Mutlaka bekletin. Hani servis hemen yapmayın. Nasıl bekletiriz diyorsanız hani sabahtansa akşamdan bekleteceksiniz. Dolaba koyun bunu. Ağzını da iyi bir şekilde hani hava almayacak şekilde kapatın. Buzdolabında bekletin. Ben o şekilde yapıyorum. Bu da taktiklerden bir tanesidir. Bunu ben çok duyuyorum. Yani yaptıktan sonra ertesi günü işte akşama ya da 2-3 saat sonra işte teyze dinlendikten sonra çok güzel olmuş. Şöyle böyle, yani bu yorumları çok alıyorum. Onun için de bu şekilde yapıyorum. Şimdi biraz blenderdan geçireceğim. Yalnız blenderdan geçirirken şuna dikkat edin. 10 saniyede 9 saniyede bir kapatın. Çünkü blenderınızı bozarsınız. Şöyle yapın yapın bırakın arkadaşlar. Ara ara verin. Baktır motorunuz ısınıyor. Ara verin, tekrar yapın. Böyle uzun uzun bekletmeyin.
Evet arkadaşlar, çiğ köftemi yaptım. Aralıklı blenderdan geçirdim ve sonra elimle yoğurma yaptım. Şimdi bunu komple bu şekilde yayacağım. İnce bir tabaka. Ben sushi tarzında yapacağım için biraz ıslak bıraktım. Siz eğer hemen hani sunum yapacaksanız, böyle elde de yiyecekseniz.
2,5 su bardağı su değil de 2 su bardağı koyun.
Arkadaşlar tadı bu arada gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi ben bunu tamamen yayayım, size göstereceğim. Şöyle bir de kaşıkla da en son düz olması için şöyle her tarafını eşit bir şekilde şöyle yanlarını kıvıracağım. Şu şekilde rulo, yani suşimiz hazırlanacak. Ve şimdi bunu ben bir güzel keseceğim arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Hemen servisini yapayım, size göstereyim. Evet, sunumumuzun sonuna geldik. Ben şöyle üstüne yine taco lezzeti katsın diye son zamanlarda moda Doritos kırdım. Şöyle üzerine ekleyeceğim 3 tanesini. Siz de deneyebilirsiniz. Şu şekilde. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.